Elif ne oldu?
Uzaylı babamın arabasını kaçırıyor.
Uzaylı babanın arabasını mı kaçırıyor? Eyvah! Eyvah, uzaylı babamızın arabasını kaçırıyor.
Bırak arabayı.
Dur uzaylı. Uzaylı dur. Aa, uzaylı gidiyor. İnanmıyorum, uzaylı gitti.
Anne ne yapacağız?
Kızlar, uzaylı size dondurma getiriyor.
Aa,
Harikasın uzaylı. Teşekkür ederiz. Elif.
Efendim anne.
Anneciğim sakın korkma.
Niye anne?
Arkandan uzaylı doktor geliyor, iğne yapacak.
Anne çok korkuyorum.
Elif sakın korkma anneciğim.
Niye anne?
Yanında uzaylılar var.
Ne?
Kaç! Elif, yeni arabanı kaçıracak uzaylılar. Kaç! Kaç!
Anne bak baban yeni bisiklet aldı.
Oo Elif, hayırlı olsun yeni bisikletin.
Hayır.
Eyvah, uzaylı bisikletini kaçırıyor.
Anne.
Uzaylı bisikletimizi kaçırdı. Elif ne oldu?
Anne uzaylının sanırım parası yok.
Aa, uzaylıya cips mi aldın?
Azıcık sağ ol.
Elif.
Efendim.
Sakın korkma anneciğim.
Niye?
Yanında uzaylı var. Zeynep sakın korkma.
Anne ne oldu?
Yanında uzaylı var, kaç. Elif ne duruyorsun anneciğim, hadi gidelim.
Anne uzaylı burada ağlarken nasıl gidelim?
Aa, uzaylı niye ağlıyor?
Uzaylı gel, ben seni götüreceğim. Bilmiyorum ki tam. Uzaylı.
Aa, uzaylı küsmüş mü?
Sanırım evet.
Uzaylı niye küstün?
Uzaylı ben seni götüreceğim.
Anne bak topumu nasıl atacağım.
Eyvah, uzaylı topunu yakaladı.
Anne topum gitti.
Zeynep kaçırıyor topunu. Zeynep topunu kaçırıyor, yakala. Elif inanmıyorum, oyuncak araba mı oynuyorsun?
Anne bak yeni arabam nasıl?
Aa eyvah, uzaylı arabamızı kaçırıyor.
Ya bırak arabamı. Arabamı bırak. Anne çiçeklere bak, çok güzel değil mi?
Evet Elif sakın korkma anneciğim.
Niye anne?
Anneciğim bahçede uzaylı çıktı, kaç.
Anne uzaylı.
Kaç.
Anne bak yeni kitap aldım.
Eyvah, uzaylı Elif'in kitabını kaçırıyor.
Anne uzaylı kaçırıyor. Ne yapacağım?
Uzaylı niye üzgünsün? Aa, uzaylı seni oyuna almadılar mı? Voleybol almadılar mı seni? Aa Elif, Zeynep uzaylıyı da oynatın. Eyvah, topunuzu aldık. Uzaylı ne oldu? Niye üzgünsün?
Anne uzaylının okul harçlığı bitmiş sanırım.
Elif harçlık ver uzaylıya.
Al bakalım. Al.
Kızlar bu acılı cipsi kim yedi?
Uzaylı yedi.
Uzaylı sen mi yedin acılı cipsi?
Anne keşke soğuk içecek olsa ya.
Aa Elif soğuk içecek olsa içerdik. Aa bakar mısın Elif? Uzaylı içecek getirmiş.
Teşekkürler.
Teşekkürler uzaylı. Uzaylı top mu oynuyorsun? At o zaman birlikte oynayalım. At. Aa Elif, Elif topunu aldı kaçıyor uzaylı. Kızlar bugün nereye gidiyoruz?
Anne pikniğe gitmeyeceğiz mi?
Pikniğe mi? Hadi gidelim. Ayvah uzaylı geliyor Zeynep. Uzaylı Zeynep'i kaçırıyor. Oo uzaylı paraları çıkartmış. Ne oluyor burada?
Aa.
Uzaylı size okul harçlığı veriyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler uzaylı.
Anne bak.
Elif ne oldu?
Anne bak uzaylıya bu araba çıkmış.
Ay inanmıyorum. Uzaylı bu araba mı çıkmış?